R301 here.
Onu mu alsam ya? Al bu.
Shotgun bolt here.
Oy.
Aa düştüm lan.
<laughs>
Düştüm. Fuck. Arkamızdan bir sentinel mi sıktı bana mı öyle geldi ya?
Abi şu an valla hiçbir fikrim yok.
Neredesiniz? Ben çıktım.
Abi
Abi
Düştü bir.
geliyor.
biz nasıl çıkıyoruz lan?
Help help. Düştü iki. Üçüncüyü alır mısınız önünüzde?
Helal amına koyayım.
Abi niye bu kadar <laughs> geç oynuyorsunuz?
<laughs> Loot yapıyorum.
Abi biz aşağıda.
Benden önce çıktınız abi. Benden önce girdiniz oraya. Bir baktım tekim yine 3 kişiye karşı.
<laughs> Loot yapıyoruz kanka. Aa ben şeyden umudumu kestim ya. Neydi adı? Watson'dan. Görev yapamayacağım herhalde.
<laughs>
Şey olsa ya <laughs> klavyeme şey koymuşum Beci.
Abi önemli.
<laughs> Siktir amına.
<laughs>
Ya şu Octane'i atalım da Zizaring gelsin.
This is gonna be a good fight.
Abi Zizaring neredesin?
Abi Engin tövbeli değil yani.
<laughs> Abi becine sokayım seni.
<laughs> Her gördüğünüzde sizi hatırlatsın hangimiz daha iyi oyuncu.
<laughs> Ya yürü git.
<laughs>
<laughs> Abi Zizaring.